Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenirseniz sizle de bir gün masa başında bir araya gelebiliriz. Efendim numarayı kaçıranlar için hemen tekrar etmek istiyorum. 549 743 47 29. Ezberleyeceğim, bir noktada ezberleyeceğim ama hala bakarak okuyorum. Neyse, siz beni anladınız. Nesligül Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ben özel bir şirkette satış müdürü olarak çalışıyorum.
Harika.
Kızımın teşvikiyle bu yarışmaya geldim.
Ya.
Evet, o başvurumu istedi.
Çok güzel.
Bir süre önce başvurmuştum. Arandım. Çok da mutluyum burada olmaktan şu anda.
Harika. Biz de çok mutluyuz gelmenizden.
<laughs> Sağ olun.
Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında özel bir STK'da zaman zaman gönüllü olarak çalışıyorum.
Hangisi efendim? STK'ları söyleyebiliyoruz çünkü. Tabii ki.
Söyleyebiliyor muyuz? Rotary Derneği'nde.
Çok güzel.
Hı hı.
Onu söyleyemiyoruz ya.
Evet.
Çok şaka şaka.
<laughs> Tamam.
<laughs> Peki kelimelerle aranız nasıl?
Şöyle cep telefonundan kelime oyunu oynuyorum. Bakalım bugün çıkacak mı o kelimeler?
Çok güzel. Egzersiziniz var.
Var, çok iddialı olmak istemiyorum ama var diyelim şimdilik.
<laughs> Bu kadar temkinli ama Nesligül Hanım.
<laughs> Aynen.
Bakalım mı ufak ufak nasıl gidecek acaba?
Hadi bakalım, başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kendi içine yabancı hiçbir şey karışmamış anlamına gelen sözcük. Harf alabilirsiniz.
Sade.
Değil. <laughs>
<laughs> Direkt aldım.
Uçkırması peki. Nokta nokta gerçeklik deriz. Tuzun İngilizcesini biliyor musunuz?
Salt.
Salt doğru cevap. Efendim dört harfli bir başka kelimemizin cevabına bakacağız şimdi. Gelsin soru. İyidere, İkizdere, Kalkandere gibi ilçeleri olan Karadeniz bölgesindeki ilimiz.
Harf alayım.
Aa, al. Ne veriyorsun hemen? Harf.
Rize.
Rize doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Bir sınıflama ve dereceleme yapmak için belirlenmiş ölçü sistemi. Şimdi alın.
Harf alayım.
Aldık. R.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Bir de yardım alsam.
İşte ben nereden edeceğimi bilemedim. Yardım ondan olmadı. Basınç ölçerin adına çok benziyor.
Barem.
Barem doğru cevap. Efendim yine 5 harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Vali, kaymakam gibi yüksek dereceli devlet görevlilerinin resmi konutu.
Bunu biliyordum. Dilimin ucunda.
Evet. Tükürün efendim.
<laughs>
İzmir'de...
Evet evet, ben İzmirliyim de oradan. Evet evet, oradan
Tüh.
bir şeydi o.
Evet. Harf alın efendim.
Peki harf alayım.
Harf aldık. O.
O.
Nokta noktalar yaptırdım gelip geçmeye.
A.
Çeşmeler yaptırdım suyun içmeye. Amanın aman.
<laughs> Ay çok, o kadar dilimin ucu.
Bir harf daha alın efendim.
Evet, bir harf daha alayım.
Bir tane daha harf aldık.
Çok dilimin ucunda olan bir şey ama.
K.
Konut.
Asmalı ne?
Konak. Konak.
Konak doğru cevap.
O asmalıyı önce duysaydım.
Önce söyleseydim. <laughs> Efendim 6 harflilerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Çevresinde olup bitenlerin farkına varmama durumu. Aymazlık.
Umursamazlık değil.
Değil değil. Arapça kökenli.
Tamam, harf alayım.
Harf aldık.
Olup bitenlerin. Bir de yardım alayım.
Tabii çikolatalı yediğimiz bir şey vardır böyle içinde şeyler olan. Böyle çıtır çıtır.
Gofret.
Ha, ona çok benziyor işte.
<laughs> Olmadı, hiç olmadı.
<laughs> Nesligül Hanım. <laughs> Ya sesi ona <laughs> mahvolduk. Sesi ona benziyor. <laughs> Ne dediniz?
Gofret demiştim.
Gofret, delalet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çevresi olup bitenlerin farkına varmama durumu.
Nokta noktaya düşmek.
Tufa değil.
Hayır. Gençliğe hitabede geçiyor. Hani nokta nokta ve delalete düşmüş olabilir.
Aa, gaflet ve delalet ya.
Aa, gaflet olacaktı.
<laughs> Gofretle gerçekten alakası yok.
Huh. Gerçekten karnım ağrıdı. Yani üzgün alkışı bile üzgün alkış duymuyorum sevgili izleyenler. <laughs> Laps diye basmanız, <laughs> gofret deyip.
Bir de gofret demem arkasından da.
<laughs> Harika. Gerçekten. Ama bildiniz mi bildiniz. <laughs> Gofreti. Peki efendim, altı harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. <laughs> Gündüz gösterimi anlamına gelen Fransızca kökenli sözcük. Akşam gösteriminin adı suare.
Matine.
Matine doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Zayıf, ince, uzun boylu kimseler için kullanılan sözcük. Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. K.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. K.
Zayıf, ince, uzun boylu kimseler için kullanılan sözcük.
Yani ben hiç bu şekilde kullanıldığını bilmiyorum. O yüzden bir harf daha alsanız iyi olur.
Bir harf daha alabilir miyim? Tamam, peki.
İ. Böyle nasıl bunu? Argo'da da böyle tarif ediliyormuş.
Zayıf, ince, uzun boylu. Süren bitiyor. Basayım.
İyi yaptınız.
Aha.
Gülme eylemini andıran bir fonetiği var diye böyle bir şairane bir ipucu geldi editörden.
Uzun boylu kimseler için kullanılan sözcük.
Böyle bir gülme sesi gibi düşünün.
Kikirik.
Kikirik doğru cevap. Bundan sonra zayıf, ince, uzun boylulara kikirik diyoruz ki unutmayalım.
Kikirik diyeceğiz. Anladım. Bunu hiç unutmam artık.
Aynen. Siz bence gafleti unutmazsınız hiç. <laughs> Nesligül Hanım. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 1800 puanımız var. Yani olur, neden olmasın. 7900 puana kadar gidebiliriz aslında. Fena bir puan değil 7900 puan. Yalnız 55 saniyemiz var.
Evet.
Orası yangın yeri.
Evet.
Orada <laughs> artık.
<laughs> Orayı düşünmüyorum şu anda.
Evet. Şimdi efendim 7 harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Bir ünlem.
Hı hı.
Bakalım. İlgi çekici ve şaşırtıcı bir durumu ifade etmek için kullanılan tabir.
Harf alayım.
Harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha.
Bir de yardım alayım mı?
Tabii. Nokta nokta neler neler söylemiş.
Bunu kapatayım da sürem, evet.
Kapattınız, iyi oldu. Bir şey, bu H'den sonra bir sesli harf koyun.
İlgi çekici bölümü ifade etmek için kullanılan tabir.
Siz sesli harf koyun oraya.
H, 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 heli,
Değil. Heh. Yo, ikisi aynı olsun.
hele.
Heh.
İlgi çekici bölümü ifade etmek için kullanılan.
Siz şu an ne yapıyorsunuz ekrana?
Bakıyorum.
Heh.
Bak hele.
Bak hele, doğru cevap.
Efendim 8 harflilerdeyiz. Bir ikileme soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz. Argo'da değersiz boş şeyler anlamına gelen bir ikileme.
Harf alayım.
Harf aldık. T.
Argo'da değersiz boş.
Nokta nokta. Nokta nokta şeyler. Ha?
Tefattüf.
Yok yok.
Ha. Değersiz boş şeyler.
Evet. Bunlar nokta nokta ya falan deriz. Bir sesli harf koyun.
Ta. T. T.
O noktasızı.
T. T.
T. Bütün kelimede hep o sesler.
Tıfa tufa mı?
Hayır.
T.
Sadece I var bütün kelimede.
Değersiz boş şeyler.
Tırı vırı olacaktı.
Aa, tırı hiç aklıma gelmedi. <laughs>
Üzgün alkış. Ama üzgün alkış bizi bozmuyor sevgili alkış severler. Efendim 8 harfli bir başka kelime soracağız size. Tek kelime bir sıfat. Bakalım nasıl soruyoruz. Onur verilerek yüceltilmiş anlamına gelen Arapça kökenli sıfat.
Bir harf alayım.
Verdik. Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik.
Süremi durdurayım.
Ş.
Onu yüceltilmiş. Yüceltilmiş.
Tanıştığıma nokta nokta oldum efendim.
Müşerref.
Müşerref doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soracağız. Hayvanlar aleminden geliyor.
Hı hı.
İnanır mısınız? Farklı anlamları da var ama biz onu soruyoruz. Gelsin bakalım. Derisi dikenlilerden ışınlı yıldız biçiminde bir deniz hayvanı.
Harf alayım.
Harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Oldu.
Derisi dikenlilerden ışınlı yıldız.
Dağları var bunun. Yine şarkısı var. Çocuk şarkısı ama var.
Çocuk şarkısı.
Evet. Sağ elimde, sol elimde. <laughs> Evet, <laughs> beş parmak doğru cevap.
Beş parmak. Say bak <laughs> beş parmak. Beş parmak. <laughs>
Efendim 9 harfli bir başka aradığımız cevap Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Testlerde sorunun cevapları arasında doğruya en yakın görünen ancak yanlış olan cevap seçeneği ne dur?
Ters köşe mi? Değil.
Tek kelime.
Testlerde sonra
Yanıltıcı gibi.
yanıltıcı gibi.
Evet.
Şaşırtmacalı mı?
Gibi böyle aklınızı...
Çelmeli.
Heh.
Çelme. Çelmeli soru.
İlk hece doğru.
Çelme.
İlk hece doğru. Ne soru deriz ona?
Çelişkili.
Değil.
Çelmeli değil.
Değil. İşte öyle yapsın diye. Yani
Çeldirici.
çeldirici olacaktı Nesligül Hanım.
Ha.
Vay be. Hepsinin de ucundan dönüyoruz. Efendim 10 harfli bir kelime bilmeye çalışacağız. İki kelimeden oluşuyor cevabımız. Mastarla bitiyor. Hadi bakalım nasıl gelmiş soru. Bir isteğin yerine getirilmesi için öne sürülen zorunlu gerekçe anlamına gelen söz. Süre bitti, o yüzden harf siz alın, harf istiyorsunuz.
Ben harf alayım.
Bir tane benden.
Evet.
Bana yazın.
Peki.
Cariye.
Yerine getirilmesi için öne sürülen
Ş. Yani bir şey yapacaksınız ve bir gereklilik var. Ona biz bir şey diyoruz.
şartlı.
Ha, yok. İlk kelime o.
Şart, şart.
Evet. Kerem Bey ne yapmış hafta sonu?
Koşmuş.
Ha.
Şart koşmak.
Şart koşmak doğru cevap. <laughs> Nesligül Hanım, neşenize sağlık öncelikle.
Teşekkürler.
Bence çok eğlenceli bir tur oldu. Yani sonucu o kadar parlak olmasa da <laughs> yani puanı söylemeye bile gerek yok.
Parlak değil, aynen. Evet.
Ama çok eğlenceliydi. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler. Önemli olan yarışmak gibi oldu bu tam benimki.
Ayaklarınıza sağlık. <laughs> Resmen öyle oldu. Ama yani hakikaten çok eğlendik.
Hı hı.
Ne yalan söyleyeyim.
Teşekkürler.
Gofreti hiç unutmayacağız.
<laughs>
<laughs> Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Hanımlar beyler, Nesligül Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.